Keşke o
Omurilikte. Nabzınız ve satürasyonunuz da iyi.
A L S hastalığı bir kas hastalığı. üç yıldır var. İlerleyen bir hastalık. E, ilacı yok diye biliniyordu. <clears throat> E, bugün ilk deneme yapıldı. Bakalım süreci merak ediyorum. E, ben de umutla bekliyorum iyileşmeyi. Yürüyemiyorum. E, düşmelerim falan oldu, kırıklar falan. Yani hayatımı çok olumsuz yönde etkiliyor. Bakalım biraz bile bir faydasını görürsem çok iyi olacak benim için. İlerlemeye devam etti. Yani önce bir bacağım, sonra diğer bacağım e, güçsüzleşti. Bugün evet ilk e, dozunu aldım. Her ay sürecek. Bakalım gelişmeleri ben de merak ediyorum. E, ilk doz sabah verildi. Ayda bir şeklinde devam edecek. E, süresini bilmiyorum. Sanırım her ay e, kullanmam gerekiyor. Daha umutluyum. İyileşeceğimi hissediyorum. Öyle.
A L S motor nöronları etkileyen ilerleyici, e, nörodejeneratif dediğimiz yıkımla giden bir hastalık sürecidir. A L S hastalığının günümüzde e, onaylanmış çok fazla tedavisi yok. E, A L S hastalarının küçük bir kısmı ise genetik geçişli bir A L S hastalığına sahiptir. E, bu hastalar için şu anda e, hedeflenmiş genetik tedaviler e, yeni geliştirilmiştir. Bunlardan bir tanesini de ilk kez Karadeniz'de hastamıza uyguladık. S O D bir mutasyonu olan hastalarımıza yönelik e, uygulanan bir genetik tedavi yöntemidir. E, belden e, verilen bir tedavi yöntemi. Belirli periyotlarla önce yükleme dozu, sonrasında aralıklı periyotlarla yapılacak bir tedavi. Hastalığın ilerlemesini, e, hız, hızını yavaşlattığı gösterilmiştir ve e, onay almıştır. Şu anda da ülkemizde birkaç merkezde e, uygulanmıştır. O merkezlerden biri de biz olduk. Mutluyuz. Bugün ilk dozumuzu uyguladık. Öncesinde ayrıntılı işlemler yaptık. Uygun önlemleri aldıktan sonra bugün e, işlemi, e, ilacını uyguladık. İlk dozu uyguladık. Sonrasında belirli ilacın e, kendi periyotları var. Periyotlarla uygulayacağız. Sonrasında takiplerimizde E, hastanın gidişatıyla ilgili e, kayıtlarımızı alacağız. Diğer e, kullandığımız tedaviler, A L S'de güncel kullandığımız tedavilerde hastalık ilerleme hızını yavaşlattığı gösterilmiş tedavilerdir. Fakat bu hedefe yönelik tedaviler e, hast-, hem hastalık açısından hem de bizim uygulamamız açısından bir, e, bizi bir evre atlatmıştır. Özellikle hastalığın oluşum mekanizmasını e, direkt etkilediği, e, etkileyen e, duruma müdahale ettiğimiz için hastalığın ilerlemesini durdurmasını bekliyoruz. E, nöromüsküler merkez tarafından takip edilmesi, A L S hastalarının ve yakınlarının bilinçlendirilmesi çok önemli. Bu yüzden de e, zaten sizin aracılığınızla bunu duyurmuş olalım. E, hastaların eğer e, bir genetik tanısı henüz yoksa mutlaka genetik tetkik edilmesi gerekir. Bu tedavi e, S O D bir mutasyonuna yönelik yapılmış bir tedavidir. E, diğer çalışmalarda e, kapıda geliyor, e, dünya çapında çalışmalar devam ediyor. E, o yüzden hem hastaların hem hasta yakınlarının bilgilendirilmesi önemlidir. E, bütün A L S hastalarına uygulayabildiğimiz bir tedavi değildir. Seçilmiş genetik geçişli olan A L S hastalarına uygundur. Şu anda e, hastamız e, solunum ve yutma açısından e, bağımsız olarak takip ettiğimiz bir hasta. E, zaten A L S'nin hastalığının en kritik gidişinin ve e, kötüleşmesine neden olan şey bu yutma fonksiyonlarının bozulması ve solunum fonksiyonlarının bozulması. E, amacımız bu aşamaya gelmeden hastalığı, o dejenerasyonu durdurmak. E, umarım böyle olacak ve e, o, o aşamaya gelmeden durdurmuş olacağız.
Çok mutlu ol. Bunu hak ediyorsun çünkü her anne gibi. Seninle gurur duyuyorum. İyi ki varsın.
Ben de sizlerle.
Sarılayım. <laughs> Ay.